İstanbul Latin Katolik Kilisesi Apostolik Temsilciliğine getirilen Monsenyör Massimiliano Palinuro, yedi Aralık Salı akşamı İtalya'daki Ariano Irpino Katedrali'nde episkoposluk görevi için takdis edildi.
Papa Francesco on dört Eylül'de Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybeden merhum Episkopos Ruben Tierra Blanca yerine İstanbul Episkoposu ve Apostolik Temsilcisi ve Türkiye'deki Bizans Riti Eksarlığı görevine Monsenyör Massimiliano Palinuro'yu atadığını açıklamıştı. İstanbul Apostolik Temsilcisi ve Bizans Riti Eksarlığı görevine getirilen Don Massimiliano Palinuro, memleketi Ariano Irpino'da yedi Aralık Salı akşamı Meryem Ana'nın Lekesiz Doğuşu Görkemli Bayramı'nda episkoposluk görevi için takdis edildi. Ayini Kardinal Leonard Sandri yönetti. yirmi beş episkoposun katıldığı ayinde Anadolu Apostolik Temsilcisi Monsenyör Paolo Bizzeti, İstanbul Patrikhanesi'nden Rum Ortodoks Metropoliti Kyrillos, Doğu Kiliselerinden rahipler ve Anglikan Kilisesi'nden Muhterem Peder James'in yanı sıra Episkoposluk bölgesinden rahipler ve din adamları, sivil ve askeri erkan da ayinde hazır bulundu. Monsenyör Palinuro ayinde kendi ifadesiyle geri dönüşü olmayan bir görev olarak tanımladığı, Tanrı'ya adanmış yaşamını Tanrı'ya tamamen teslim etmenin bir ifadesi olarak yere kapandı. Monsenyör Palinuro verdiği röportajda episkopos olarak atandığını öğrendikten sonra görevin büyüklüğü karşısında korkuya kapıldığını, ancak bu insani düşüncelerden sıyrılıp bir çocuğun yüreğiyle Rabbin çağrısına cevap verdiğini söyledi.